Ya ben o gün ameliyata gittim Yağmur. Neden anlamak istemiyorsun? İnanmıyorsan Aydan'a sor, biliyordu.
Ya sordum, sordum. Nerede olduğunu bilmediğini söyledi.
Ya bilmemesi imkansız. Özellikle çıkarken söyledim. Yağmur merak eder dedim. Ya senin beni merak edeceğin aklıma gelmişti ama aldattığımı düşüneceğin hiç aklıma gelmezdi.
Sen de benim telefonumda öyle bir mesaj görsen Emre, emin ol aynı şeyi düşünürdün.
Hayır Yağmur Hanım, ben sizin telefonunuza bakmazdım.
Emre yapma.
Ne yapma, ne? <laughs> Ya biz bu zamana kadar beraberiz. Ben senin bir kere telefonunu karıştırdım mı?
Yani ben de senin telefonunu bu zamana kadar hiç karıştırmamıştım.
İşte karıştırmamıştın. Ama bundan sonra yapıp yapmayacağına emin değilim Yağmur.
Nasıl gidiyor Emre Bey'le ilişkiniz?
Süper gidiyor. Müthiş. Sıfır sıkıntı, hiç problem yok.
Ay ben çok özeniyorum size ya.
Ay, Emre var ya, muhteşem bir erkek. Nasıl romantik.
Ya.
Nasıl düşkün bana biliyor musun? Nasıl düşkün ay. İşi gücü de yerinde. Başarılı da.
Doğru. Evlenirsiniz bence siz.
Ay. <laughs> Olabilir yani. Her an bir sürpriz yapabiliriz. <laughs> Tamam sus.
Ya.
Şşt, sus Allah korusun.
Zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışma Emre. Ben de durup dururken senin telefonuna bakmadım herhalde. Bak bana böyle bir mesaj geldi bak.
Nasıl?
Bak. Hı.
Sevgilin seni aldatıyor. Bana inanmıyorsan sevgilinin telefonuna bak, gerçekleri sen de göreceksin. Ya yine de inanmaman lazımdı Yağmur. Ya belli ki bize biri kötü bir oyun oynuyor.
Ya tamam. Başta ben de ihtimal vermedim. Ama sonra şeytan dürttü. Gittim baktım telefonuna ne olmuş yani?
Ve sen de hemen inandın öyle mi? Ne kadar kolaymış bizi ayırmak ya. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Yani bunu kim yaptıysa o kadar teşekkür ediyorum ki sevgilimin bana ne kadar güvendiğini öğrenmiş oldum.
Emre yapma. Ya seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Sana ne kadar çok güvendiğimi de. Ama kendini benim yerime koy lütfen. Yani bütün gün sana ulaşamıyorum. Sonra bunları görüyorum yani.
Bilmiyorum Yağmur. Ya ben sana çok kırıldım. Ya mesajı görüyorsun. Bana bir açıklama fırsatı tanı değil mi? Bir sor nedir ne değildir bir, bir sor ya. Ama yok sen hemen ben ayrılmak istiyorum. Ya öyle bir şey ya ya ne demek ben hemen ayrılmak istiyorum? Öyle bir şey var mı Yağmur? Ayrılmak bu kadar kolay bir şey mi ya?
Ya haklısın. Tamam haklısın. O anki psikolojimle ne yaptığımı bilemedim.
Öyle mi psikolog hanım?
Emre tamam.
Yağmur, bak. Bu hasta yakınlarıyla olan mesajlar. Bak, bu da ameliyatla ilgili o gün mesajlar. Bak tarihe bak.
Tamam.
Yağmur tarihe bak. Ya.
Emre tamam. Tamam. İnandım tamam. Ameliyatta olduğuna inandım. Yapma daha fazla. Utanıyorum lütfen.
Hayır bitmedi. Ben sana mesaj atan bu hesabın da, bana mesaj atan bu numaranın da kim olduğunu bulacağım. Benim masum olduğuma inanacaksın.
Ben seni çok seviyorum Emre. Ya ben zaten sana inanmak istiyorum. Bu yüzden bana bir şey ispatlamana gerek yok.
Ben de seni çok sevdiğim için en azından bize bunu yapanlara dersini vermek istiyorum Yağmur. En azından.
Emre ne yapıyorsun?
Bana mesaj atan numarayı.
Emre, ya saçmalama yani kötü niyetli biri olduğu belli. Açmayacaktır zaten.
Ben şansımı deniyorum. Belki açacak. Açmadı. Yok, açmadı.
Aşkım, hadi boş. Hadi kalk gidelim. Hadi bak ikimiz de üzüldük zaten yeterince. Kapayalım bu konuyu. Hadi.
Onu bulacağım Yağmur. Bulacağım Yağmur ben bunu.
Tamam hadi bak senin de hastaların gelmeye başlıyordur. Hadi kalk. Hadi.
Tamam.
Selam.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aydan. Ee, bu ilk hastanın tahlil raporları çıktı mı?
Çıktı. Masana bıraktım.
Tamam, sağ ol. Aşkım ben odadayım.
Emre. Çalışmalar.
Sağ ol. Ama bunu her zaman isterim, haberin olsun.
Sen yeter ki iste.
Ee, aranız iyi galiba maşallah.
Evet, çok şükür.
Ben öyle seni geçen gün ağlarken görünce Allah korusun araları kötü galiba dedim. Kötü bir şey oldu zannettim yani.
Yok, yok yani saçma sapan bir meseleydi. Hallettik.
Hmm. Çok sevindim halletmenize.
Aydan.
Efendim canım?
Hani ben geçen gün sana Emre'nin nerede olduğunu sormuştum.
Hı.
Sen de bilmiyorum demiştin. Hatırlıyor musun?
Evet, ne oldu?
Emre o gün ameliyattaymış ve sen de biliyormuşsun. Yani bana söylemen için özellikle sana tembih etmiş Aydan.
Ay. Gerçekten aklımdan uçup gitmiş. Ay çok üzüldüm şu an. Aşk olsun, yoksa neden söylemeyeyim Yağmur böyle bir şey?
Ay biz de öyle düşündük canım.
Bir sorun mu oldu yoksa?
Yok, yok ya. Olmadı.
Olmuş yani, olmuş olmuş bir şey olmuş bak. Ne oldu o gün? Sen bana bir anlat bakayım. Hı? Sen benden bir şey mi gizliyorsun? Ha Yağmurcuğum?
Bak anlatacağım Aydan ama aramızda kalacak.
Tabii ki aşk olsun. Sen bana güvenmiyor musun?
Aa, aa çok güveniyorum canım. Güvenmez olur muyum ben sana ya? Durum bu. Ne diyorsun? Saçmalamışım değil mi?
Yok canım. Senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Ya öyle mi diyorsun?
Evet. Yani ben de olsam kıyameti koparırdım. Net. Ama bak Emre'nin konunun üstüne düşmesi iyi bir şey. Yani numaranın sahibini bulmaya çalışması falan güzel şeyler bunlar. <laughs> Fena değil.
Ay evet Aydan. İnat etti illa bulacağım diyor.
Yani gerçekten bir şey yapmış olsa konunun üstünü kapatırdı, süpürürdü yani. O yüzden sen rahat ol. Rahat ol. Relax. <laughs> Rahat ol.
<laughs> Evet ben de öyle düşündüm.
Hı hı. Canım.
Canım.
Ee, şey, sıradaki hasta randevusunu iptal etti.
Tamam Aydan, sağ ol. Bu geçen günkü hastanın röntgenleri nerede?
Burada. Ee, şey, e, ben geçen gün hiç istemeden bir karışıklığa sebep olmuşum. Çok üzüldüm. Çok, çok, çok özür dilerim.
Yani tamam. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bilerek yapmadın.
Herhalde.
E, Yağmur e, bana konudan biraz bahsetti. Çok utanıyor tabii haliyle. Ama ben kızdım ona. Kızdım. Yani sana nasıl güvenmez? Ay insan öyle bir süre telefona ulaşamadı. Ne bileyim bir tane öyle mesaj gördü diye. İlk etapta hemen aldatıldığını mı düşünür canım? Pes.
Değil mi? Düşünmemeliydi yani.
Hele bir de sen onu böyle bu kadar güzel, bu kadar içten severken.
Yani neyse Aydan, olan oldu geçti gitti artık. Hem bunu bize yapanı bulup ben onun hesabını soracağım. Bu böyle kalmayacak.
Kesinlikle olmaz. Asla böyle bir şey yapma, yok.
Neden?
Bak, aramızda kalsın. Eğer sen bir tek kere bile böyle bir şey yaparsan Yağmur'un bu kıskançlık sorununu bir daha asla çözemezsin. Her kıskandığında senden bir kanıt getirmeni bekler. Evet. Ardı arkası kesilmez bunun. Bak önünü alamazsın. Diyelim sen bugün, diyelim sen bugün o telefon numarasını buldun. Yarın ne yapacaksın? Hı? Bu ilişki hep böyle sınanacak mı? Emre, sen, sen hep böyle sınanacak mısın Emre? Ha? Hiçbir kanıta ihtiyaç duymadan sana güvenmeyi öğrenmek zorunda. Bence.
Doğru söylüyorsun galiba. Haklısın ya.